Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Milyonlarca kişiyi yakından ilgilendiren zam teklifi geldi değerli izleyicilerimiz. Şimdi bu konuda sizlere bilgi vereceğim. Maaşlara 350 TL zam gelebilir. Milyonlarca asgari ücret ile çalışan vatandaşı yakından ilgilendiren kanun teklifi Saadet Partisi Konya Milletvekili Abdulkadir Karaduman'dan geldi değerli izleyicilerimiz. Saadet Partisi Konya Milletvekili Abdulkadir Karaduman, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduğu kanun teklifi kabul edilip onaylanmasının ardından maaşlara 350 TL zam olabileceğini belirtti. Asgari ücretle çalışanlar 2020 yılında aldığı asgari ücret her seferinde gündeme getirilse de zam yapılmaması asgari ücret ile çalışanları zor duruma sokuyor. Asgari ücret ile çalışanları sevindirecek zam teklifi. Milyonlarca asgari ücret ile çalışan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkacak resmi kararları beklerken Saadet Partisi Konya Milletvekili Abdulkadir Karaduman tarafından asgari ücretlileri sevindirecek bir kanun teklifi sunuldu değerli izleyicilerimiz. Sosyal devlet olmanın gerektirdiği zorunluluk. Saadet Partisi Milletvekili Karaduman tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan kanun teklifinde hali hazırda asgari ücretten %15 gelir vergisi kesintisi yapılması, zaten açlık sınırında yaşamak zorunda bırakılan vatandaşların mağduriyetinin artmasına sebep olduğu izahtan varestedir. Bu haliyle asgari ücret üzerinden alınan gelir vergisinin istisna kapsamına alınması zaruri bir hal almıştır. Böyle bir değişiklik ile devletin ciddi bir vergi kaybına uğrayacağı düşünülebilir diyerek açıklamada bulunan Konya Milletvekili Karaduman, kamu harcamalarındaki israfın boyutu göz önüne alındığında yapılacak tasarruflar ile asgari ücretin istisna kapsamına alınması pek âlâ mümkündür. Aralığı belirli olmayan zamanlarda vergi borçları ile bir kalemde silinen şirketlerin olduğu ülkemizde hayata tutunmaya çalışan işçilerin aldığı ücretlerin gelir vergisi istisnası kapsamına alınması ve bu istisnanın sürekli olması izah edildiği üzere Türkiye Cumhuriyeti'nin sosyal devlet olmasının getirdiği bir zorunluluktur denildi değerli izleyicilerimiz.
Eğer bu kanun teklifi geçerse asgari ücretle geçinen vatandaşlarımıza değerli izleyicilerimiz 350 TL'lik maaşlarında bir artış söz konusu olacak. Bu konuyu takip etmeye devam edeceğiz. Katıl butonuna basarak kanalımıza küçük de olsa destek veren tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Abone olan izleyicilerimize, videomuzu beğenen, linkini paylaşan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.